Kızlar benim çok midem bulanıyor. Ben de çok kötüyüm ya. Meral, sen nasılsın?
Ben de hiç iyi değilim.
Kızlar ben çok kötüyüm ya. Çıkamadım lavabodan, sürekli kusuyorum. Gel bakayım ateşin var mı?
Gel kanka yanımda yat.
Ne oluyor bize ya?
Kızlar, kızlar iyi misiniz?
Ya Aydoş sorma, çok fenayız. Hepimizin midesi bulanıyor.
Ay öbür kızlar da öyle. Eyvahlar olsun, zehirlendiniz mi siz yoksa?
Bence zehirlendik. Ben size dedim o yemeği yemeyelim diye.
Pis boğaz kader yüzünden. O kışkırttı bizi.
Evet, benim yüzümden.